Hepinize merhaba arkadaşlar. Ananı dur dur. Bay bay Rıdvan gel gel bu tarafa gel bay. Adam orada, adam orada bay. Heh. Bugün saklambacın ikinci bölümündeyiz. De bir daha sarılı Rıdvan bana.
Sessiz ol lan, adam bizi arıyor.
Bay sen kaşlarını mı boyadın?
Ne?
Bay sessiz ol.
Kaşlarını mı boyadın?
Bay sessiz ol.
Kaş.
Sessiz ol.
Bay.
Bay.
Baba baba Allah için demirin üstüne bakın.
Yok yok. Kaşlarımı şey yapmadım.
Bay boyalı gözüküyor kaşların.
Adam bizi arıyor. Ay sus. Yeter artık ha sana.
La ne bağırıyor adam bizi bulacak bizi.
Adam bulucu şimdi bizi. Sesini yüksel.
Ya vallahi ama sen de. Bay tamam tamam bağırma.
Lan bağırmayın lan.
Tamam tamam.
Kerim.
Adam geldi.
Nerede nerede?
Senin konserve kavanozlarının orada.
<laughs> Geçen bölüm Rıdvan'ın <laughs> He.
Hemen hemen rüzgar fırlatır mikrofona.
Birazdan şey yapak. O gizli yere gidelim.
He bay orası güzel. Bay nerede adam?
Gizli yer neresi lan?
Sana şu bir türlü öğretemediğimiz.
<laughs> De.
Lan.
Rıdvan.
Yusuf Kerim bak burada. Aa, senin üstüne çıkıp adama derim ha buradayız diye.
De. Bay sen Yusuf Kerim'in üstüne çık.
Lan arkada yer var mı?
Ben de senin üstüne çıkmaya çalışacağım.
Bu arada arkada yer var
Bay niye böyle bir şey yapıyor? Niye?
Bay Yusuf Kerim geri git hele.
mı?
Heh.
Beyler adamı izleyin bir.
Çık çık Rıdvan.
O kapının arkasında yer varmış.
Ne adamı kovalıyor?
Ha. De burada farklı bir yer varmış.
Ama adam çıksın biz oraya girek.
Bay adam bizi görür orada. Gidek mi bay?
Ha, para almaya gittim.
Gel gel bay gidek gel gel.
Burada burada durun. Burada durun. Aha adam buraya geliyor. Resul sizi gördü.
Ne var lan?
Bay görmedi görmedi.
Yemin et.
<laughs> Görmedi görmedi. Bay göremez göremez. Nasıl görsün? Bay geliyor.
Bay geliyor, Allah'ıma geliyor.
Bay.
Lan
Bay geliyor. Bay bay.
Bay o çıksın.
B planı buradan aşağı atlayacak şu sağ taraftan. Tamam mı? Şu duruş şeklimize bak Allah için ya.
<laughs>
adam bizi gördü bu arada.
Bay atlayın. Bekle bekle bay bekle. Belki görmemiştir.
Dur dur atlama.
Atlamayın, atlamayın, atlamayın. Eşek uğraşsın orada. Bir
Buraya nasıl çıkacağını bilmiyor bay. Bay harbiden buraya çıkamaz. <laughs> Adam bizi göremedi, biz şuradayız. <laughs> Bu duruş ne?
Hayır, yok görmedi değil.
Oğlum göstererek kendimize, adam çıkamıyor ki zaten.
Gördü.
Hela.
Adam eşek ne yapacağını bilmiyor.
Buradayız.
Bizi yakalayamaz.
<laughs> <laughs> Daha bizi görmedi bay.
<laughs>
<laughs> Hey.
Eşek, eşek,
Aa, bir daha çıktı, bir daha çıktı.
Hey.
eşek.
Selamünaleyküm dayı.
Aleykümselam.
İstiyorsan biz gelek mi yanına? Sen zahmet etme.
Oğlum
<laughs>
Bak bak arkasındaki.
ana aşağı düştü.
De süre bitik.
Kıl payı var ya aşağı düşmüştüm ben.
<laughs>
Kimseyi yakalayamayık ki.
Şimdi yeni mekan zamanı.
Bay inşallah bahçeyi verir ya. Bahçe gelecek. Gelmedi la. Atölye.
Atölye.
Bilmiyorum artık.
De bay bizim lastiklerin oraya gidelim.
Yapmaz.
Bana gelir mi acaba?
Kaç?
14.29. De Rıdvan.
Benimki 19'du.
Tamam bay şaka yaptık. Lastiklerin oraya gitmeyecek.
Rıdvan bizi bulmaya çalışsana bir sefer.
De.
Tamam lan.
Hele haydi la.
Info vermeyin.
Tamam. Yusuf Kerim nereye saklanık?
Bak ne artistlik yapıyor bana.
<laughs>
Tekerleği nereye koy?
Bye. Söyledin.
Ne? Yanlış ses. <laughs>
<laughs> Al.
Haydi.
Bay
Tekerlerin oraya geliyor.
tek gizli yerimizi şey yaptın. Neydi onun adı? Şey yaptın işte. Bay nereye gidiyorsun? Bay tekerlerin oraya gel.
Tamam. Geliyorum.
<clears throat> Bay bir tane kız var peşime takılık ya. Ya ben nereye saklanacağım? 12 saniye var. Allah buradan nasıl çıkacağım?
Biri Rıdvan'ın yanında bekliyor lan.
Bay yav. Ya bay. Ben saklanamadım.
Beyler. Ben Optimus Prime.
De dur bay seni izliyorum.
Buradan tüm saklananlara sesleniyorum.
<laughs>
Ben buradayım ve hep burada olacağım.
Sadece
De.
İşte ikinci
arkana bak. Atölyeye bak. 5.
kurbanımı veriyorum.
<laughs>
Rıdvan burada felsefe yapıyor. 5 kişi arkada oyun oynuyorlar ha.
Al sana 5 kişi.
Bu bir.
Ölmedi. Ölmedi.
Öldü.
De. Tamam.
Aa, beyler. Beyler bende oyun gitti ya.
Ne başladık? Abi artık öldü ya.
Yo, ciddiyim.
Yo sendeki bu yalan
Kalan süre
Yo Yusuf Kerim.
zaten bitirek beni.
3.38 diyor.
Kal oyun dondu.
Kalan süre 3.
Senin bu şeylerin var ya.
<laughs>
Hayır, Roblox'ta böyle ya.
Ya bay.
Ufak bir kesinti olsun atıyor beni.
Bay yanında bir tane kız var, yerimi gösteriyor. <laughs> Çıkamıyor Optimus'a bak.
Allah.
<laughs>
Vay Optimus uçamaz ki zaten.
Uçar kanatları var ya hani Optimus'un.
Buradaki nereye gitti lan?
Yahu yahu.
<clears throat> De haydi.
Geliyorum. Yeniden bağlanıyorum.
Bu tamam. Ya bay tamam inandık inandık tamam haydi.
Bir de oyundan çıkıp giriyormuş gibi yapıyor.
Bak bak.
Ya ulan ciddiyim.
<laughs> Ama çıkmıyor.
Resul'a bak. Rıdvan şeye git bak. Adı neydi? O kırmızı dolap var ya.
Ya bay söyleme.
Bak sağında. Sağındaki kırmızı dolaba git.
Dur bay. Burada bir tane kız gördüm.
Resul çık oradan.
Resul geldim.
<laughs> Bay. Bay gelme ya.
Allah yakalarsam
Şunun üstüne çık. Şunun üstüne çık. Çık çık. O siyah şeyin üstüne çık.
Allah bay fake yedik ya.
Diğerine git. Diğerine git. Diğerine git. Diğeri olur.
geliyorum ha.
Koş.
Bay bay gelme ya.
Koş koş koş. Koş. Daha hızlı koşmazsan gelirim.
Bay atla aşağı, atla aşağı, atla aşağı.
Resul.
Bay atla aşağı.
<laughs>
Resul.
Abi de.
Bay gelme ya. Ya
Niye tekrar?
<laughs> Kafana düştüm.
bay.
Ya oğlum baştan atlayıp oraya geri git.
Bay git bari bedenime bak la. Bay. Yo yo bay.
Ne?
Yo bay bay. Yo yo o kız yüzünden bak. O kız sabahtan beri benim yanımda zıplayıp duruyor. Bir de bay saklanamadım ya Yusuf Kerim.
Rıdvan iki kişi aynı yerde saklanmış da çekmece gibi bir yerde.
<laughs> De şunlara
Çekmece mi?
Evet.
bak.
Tamam buldum.
Aha gördüm. O Resul'ü atladığı yer vardı ya.
Bay Rıdvan bizim lastiklerin içinde de birisi var.
Oradaki çekmece.
Ya ben buradan nasıl geçeyim oraya?
Bakın Resul neredesin?
<clears throat>
Şey Rıdvan sağa dön.
He.
Sağa dön. Çık oradan. Resul'ün atladığı yer var ya. Lan Resul'ün giriş yaptığı yer var ya oraya çık.
Bay şu mavi şeyin üzerine çık.
Tamam tamam.
Anlamıyor ki.
<laughs>
He he.
Sondaki mi?
Düz git, düz git. Sen düz git. Git. Resul hiçbir şey yapma.
Tamam.
Ağlatma lan. Bak sola git, sola geç.
Eşek. La bay la niye?
Allah'ın yok mu senin?
<laughs>
Bay tamam tamam çözdüm Allah.
Yo harbi sen eşeksin ya.
Senin yohu.
Yusuf Kerim haklı bay.
Gel buraya.
<laughs>
Ya bir abi diğeri de geldi.
Sen de gel.
De öldüre daha diğerini.
Diğeri şimdi geldi.
Nasıl ölmedi?
Kazanırdın ha.
Eşek.
Bay hızlı değildi ya.
Yo. Yo sen
Ben valla tamamen senin şeyin.
haklı.
Sağını solunu bilmez.
<laughs>
Gireceği çıkacağı yeri bilmez.
Bay bu defa Yusuf Kerim haklı, kabul et.
Resul'a ikimiz info verdik.
UEFA değil.
Daha demin daha az kişi buldu bizden.
<clears throat>
Kardeşim bak bana sadece adam yerini
Yo bay ben haritayı bilmiyordum. <clears throat>
Al haritayı bilmiyordum.
söylediniz ya.
Haydi bu defa ebe benim, haydi bakayım. De Yusuf Kerim.
Ha, Yusuf Kerim.
<laughs>
Düzgün gittim ama düştüm.
Nereden la ama? Tamam haydi bay haydi gel gel saklanak. <laughs> Nereye Bay.
Nereye saklanacağım?
Bay burası.
Gel gel Resul.
Bay burası nasıl olur? Neredesin?
Aşağıdayım.
De bay sağlam bir yer buldum.
Bay ona yakın bir yer şey yapma görüyor.
Ay sandığın üstünde görüyorum seni.
E biliyorum çünkü ben hep Yusuf Kerim daha yeni öyle buldum.
Yo bay ben
Olabildiğince uzaklaş.
7 saniye 6 5.
<laughs> Gel gel Resul bak nereyi buldum gel.
Dur geliyorum.
Gel.
<laughs> De.
Bay burada bizi bulur mu?
<laughs> Surata bak. Yo bay.
Oyun başlamış.
Dur Yusuf Kerim'i izleyin bakayım nerede.
Gördüm.
Dur ben de izliyorum.
Gördüm. Oğlum hepsi bir şey yapıyorlar. Gel kız.
<laughs> Bay bizim olduğumuz yer %100 aklına gelmeyecek. <laughs> Kız dibinde kızı yakalayamadı. <laughs> Hala orada duruk. <laughs> Ne köşeye sıkıştırdı.
Evet. Buralarda bir yerde bir geçit var ama.
De.
Aha.
La sen nereden biliyorsun la bay bunları? Bay saksının içine atla saksının.
De adama bak nereye saklanık.
Tamam. Saksının içinde var mı kimse?
Kesin vardır vay bence.
Yusuf Kerim sen bunları nereden biliyorsun la?
Harbi la bay.
Ben bilirim. Ya oğlum o kadar oyun oynadık. Tahmin edek biz.
He bay normalde saksının içine geçiliyor da şimdi niye geçilmiyor bilmiyorum.
Saksıya girilmiyormuş. Bilardo deliklerinin içine giriyorlar mı acaba?
He olabilir. Bay kutunun üzerinden oyun şeyin üzerine atla.
Ah yetişmiyordum.
<laughs> Nasıl inanıyor hemen?
Ne yere çakıldı.
<laughs>
Ne para buldu.
Işınlanacağını sandı.
Bir an ışınlandım sandım zaten.
Aa, merdiven var.
Gördün mü adamı? <laughs> El sallıyor sana. <laughs> Ne dalga geçiyor Yusuf Kerim'le.
Onu da öldürürsen sadece benle Resul kalıyor.
He, haydi bakayım bizi. <laughs> Vay, öldüremiyor ki. <laughs>
Aynen o.
Yo.
Adam dalga geçiyor.
Ya Allah bilir nereye saklandılar.
<laughs> Ah ne yine gizli yer buldu.
De nasıl buldu la?
Ne bileyim. Hı.
Bay bizi asla bulamaz bu arada ya.
Son 10 saniye kala göstererek kendimizi. Eğer uzaktaysa.
Biraz aşağılayak dalga geçecek. Lan niye herkes oyundan ayrılıyor la?
Harbi lan.
Bay 20 saniye kala göstersek de bizi bulamaz bence.
Yakılar ama bence.
Yok neredesin?
Yusuf Kerim.
He?
Bay bay 10 saniye 10 saniye.
Göstererek mi kendimizi?
He he 10 saniye.
Bak neredeyiz?
10 saniye.
Bak bak.
Görmüyorum.
<laughs> Ben dedim sana.
Çabuk. Tahtaların oraya bak. Tahtaların oraya. <laughs>
Yo.
Vallahi onu bunu bırakın. Herkesi yakaladım ben.
Herkesi değil, bizi yakalayamadın.
Bizi yakalayamadın.
Rıdvan'a yardım yaptığımız halde 4 kişi yakalayamadım.
<laughs>
Resul da yakalayamadı.
Bak hemen hemen bana laf atıyor. Haydi 20-83. Bu defa ben olurum herhalde ya.
Bu arada Yusuf sen oynadığında hepsi dışarı çıktı. Senin oyununda.
He he. Bay benim yan <laughs> Rıdvan burada da yönlerini karıştırdı.
Lan ne lan? İşte bu tarafa geçtim.
<laughs> Bu kadar da arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yusuf Kerim, bu da Rıdvan. Bu da ben, dondum ama artık donmuş değilim. Yusuf Kerim gel hele, bu ne? <laughs> Yusuf Kerim'in suratına bak.
Benim şerefim.
Rıdvan sen
Dur dur. Bana dokunursan bomba patlar.
yo bırak bu kandırma ayaklar.
Abone olun, like atın.